Merhaba, hiç düşündünüz mü? Ya gözleriniz size oyun oynuyorsa, aslında orada olmayan şeyleri gösteriyorsa? İşte bugün bunun bir akıl hastalığı belirtisi olmadan nasıl mümkün olabildiğini, yani Charles Bonnet sendromunun gizemli ve bir o kadar da ilginç dünyasını birlikte keşfedeceğiz. İşte bu cümle Charles Bonnet sendromu yaşayan birinin ağzından çıkmış tamamen gerçek bir ifade. İnanılmaz değil mi? Hadi gelin bu şaşırtıcı deneyimin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Düşünsenize bir görme yetiniz giderek azalıyor ve sonra bir anda aslında orada olmayan şeyler görmeye başlıyorsunuz. Herhalde insanın kendine soracağı ilk ve en korkutucu soru bu olurdu. Aklımı mı kaçırıyorum? Ama cevap neyse ki kocaman bir hayır. Aslında olan biten sandığınızdan çok daha farklı ve inanılmaz derecede ilginç. Peki bu bölümde neler var? Önce gözlerin bizi nasıl aldattığından başlayacağız, sonra Büyük Baba'nın sırrına ineceğiz, beynimizin hayalet gösterisini anlayacağız, insanların neler gördüğüne şaşıracağız ve son olarak da en iyi ilacın ne olduğunu konuşacağız. Hikayemizin başlangıcı için zamanda epey bir geriye gitmemiz gerekiyor. Ta on sekizinci yüzyıla. Her şey bir torunun, sevgili büyükbabasının yaşadığı tuhaf deneyimleri dikkatle gözlemlemesiyle başladı. Gördüğünüz gibi bu durum aslında hiç de yeni bir şey değil. Yüzyıllardır kayıtlara geçiyor ama doğru teşhisin konulması, yani adının konulması, işte o biraz zaman almış. Düşünün, Bonnet'in büyük babası seksen dokuz yaşında ve katarakt yüzünden neredeyse hiç göremiyor. Ama aklı tamamen yerinde. Buna rağmen etrafında insanlar, hayvanlar, çeşit çeşit desenler görüyor. Bonnet de büyük babasının zihinsel olarak sapasağlam olduğunu fark ediyor. Sadece gözleri artık beyine sinyal göndermediği için beyin ona kendi filmlerini izletmeye başlıyor. İşte bu çok kişisel ve dokunaklı hikaye sendroma da adını veriyor. Yani işin özü şu ve bu en önemli nokta. Charles Bonnet sendromu, görme engeli yaşayan insanların karmaşık görsel halüsinasyonlar görmesi durumu. Altını çizerek söylüyorum, bu bir akıl hastalığı değildir. Peki tamam, akıl hastalığı değil de ne? Beynimiz neden böyle bir şey yapsın? Yani gözlerden sinyal gelmeyince neden kendi kendine bir sinema filmi başlatır ki? İşte işin bu bilimsel açıklaması gerçekten büyüleyici. Bunu anlamanın belki de en kolay yolu hayalet uzvu benzetmesi. Duymuşsunuzdur, kolu ya da bacağı kesilen biri o uzvu sanki hala oradaymış gibi hissedebilir, hatta kaşındığını veya ağrıdığını söyleyebilir. İşte Charles Bonnet sendromu da bunun bir nevi görme versiyonu. Beyin gözden gelen sinyali kaybedince o boşluğu doldurmak için kendi görüntülerini yaratmaya başlıyor. Bilim insanları buna serbest kalma fenomeni ya da biraz daha teknik bir terimle deaferentasyon diyor. Yani ne oluyor? Gözlerden gelen sinyal akışı durunca beynin normalde bu sinyalleri işleyen görsel korteksi tabiri caizse boşa çıkıyor. Ve bu boşlukta kendiliğinden spontane bir şekilde ateşlenmeye, yani kendi kendine aktivite göstermeye başlıyor.
Aslında bu durum beynimizin temel bir çalışma prensibini gözler önüne seriyor. Beyin boşluğu sevmez. Gözlerden veri akışı kesildiği an beyin kendi kütüphanesine, yani anılarına ve hayal gücüne dalıyor ve o boşluğu doldurmak için kendi şovunu yaratıyor. Halüsinasyonların kaynağı da tam olarak bu. Peki bu beyin sinemasında neler gösteriliyor? Ne tür filmler oynuyor? İnanın repertuar inanılmaz geniş. Basit geometrik şekillerden tutun da en fantastik yaratıklara kadar her şey var. Listeye bir bakın, gerçekten inanılmaz. Kimileri sadece böyle çizgiler, kareler gibi desenler görüyor, kimileri ise eski dönem kostümleri giymiş insanlar, detaylı yüzler, bazen manzaralar, binalar, bazen de farelerden tutun devasa böceklere kadar hayvanlar. Hatta en başta söylediğimiz gibi tenceresinin içinde ejderha gören bile var. Ve işin en tuhaf, en paradoksal yanı ne biliyor musunuz? Bu halüsinasyonlar kişinin kendi bozuk görüşünden çok daha net ve detaylı olabiliyor. Düşünün, normalde bulanık gören, renkleri zor seçen biri, halüsinasyonunda gördüğü bir yüzün tüm kırışıklıklarını, bir elbisenin desenini en ince ayrıntısına kadar tarif edebiliyor. Yani beynin yarattığı görüntü, gözün gördüğünden daha keskin. Peki bu durum ne kadar yaygın? Aslında sandığımızdan çok daha fazla. Yapılan araştırmalara göre ciddi derecede görme kaybı yaşayan insanların yüzde otuz sekize varan bir kısmı hayatlarının bir döneminde bu sendromu deneyimliyor. Bu oldukça yüksek bir oran. Madem bu kadar yaygın, peki bu durumla nasıl başa çıkılır? Belki de en önemli adım bunun ne olduğunu bilmek, anlamak ve en önemlisi korkmamak. Ama işte teşhisin önündeki en büyük engel de tam olarak bu korku. İnsanlar deli damgası yemekten o kadar çekiniyorlar ki gördükleri bu tuhaf şeyleri en yakınlarına, hatta doktorlarına bile anlatmaktan kaçınıyorlar. Peki diyelim ki halüsinasyon başladı, o an ne yapabiliriz? Aslında işe yarayabilecek birkaç basit yöntem var. Mesela ışığı açmak gibi, ortamı değiştirmek, gözleri sağa sola hareket ettirmek veya doğrudan gördüğünüz şeye bakmaya çalışmak. Hatta dikkatinizi başka bir duyuya yönlendirmek, mesela müzik dinlemek gibi. Bunlar beynin o anki aktivitesini bozarak halüsinasyonu durdurabiliyor. Ama tabii ki en kritik, en önemli adım bunu mutlaka bir doktorla konuşmak. Neden bu kadar önemli? Çünkü görsel halüsinasyonlar başka ve daha ciddi sağlık sorunlarının da habercisi olabilir. Bu yüzden diğer tüm olasılıkları elemek için doğru bir teşhis almak hayati önem taşıyor. Ve ayırt edilmesi gereken en önemli durumlardan biri de Lewy cisimcikli demans, kısaca L B D. Bakın bu çok kritik bir nokta çünkü L B D de görsel halüsinasyonlarla ortaya çıkabiliyor. Peki aradaki fark ne?
En temel fark şu: Charles Bonnet sendromunda kişinin hafızası, düşünme becerileri yani bilişsel fonksiyonları etkilenmez. Sadece görür. Ama L B D'de bu halüsinasyonlara genellikle hafıza sorunları ve bilişsel gerileme de eşlik eder. İşte bu yüzden profesyonel bir teşhis kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarıcı olabilir. Toparlayacak olursak buradan almamız gereken ana mesaj şu. Eğer siz veya bir yakınınız görme kaybı yaşıyorsanız ve bu tür şeyler görüyorsanız bilin ki bu aklınızı kaybettiğiniz anlamına gelmiyor. Bu beyninizin görme kaybına verdiği doğal, evet biraz şaşırtıcı ama doğal bir tepki. Ve gelin bu konuyu hepimizin üzerine biraz düşüneceği bir soruyla kapatalım. Bütün bu anlattıklarımız bizim görmek dediğimiz eylemle gerçeklik dediğimiz kavram arasındaki ilişki hakkında bize ne söylüyor? Gözlerimiz sustuğunda beynimiz kendi gerçekliğini yaratmaya başlıyorsa, o zaman gerçek olan nedir?